Merhaba arkadaşlar. Ödül avcılığıyla devam ediyoruz. Kelle avcısı mı desek, ödül avcısı mı desek? Ödül ilanlarını görüntüle çifte kata noktası. On, onları yapmıştım. Şimdi Kemik Kıran Munje'ye. Mune, Muneji. Munje'yi ne ya? Evet. Kerip, Kemik Kıran Muneji en son Shirahige Şelalesi yakınlarında deniz fenerinde görüldü. Benim ilan kalsın. Gören belki yakalamaya çalışır. Bu da buraları bir turlamıştım. Bir şeyler bulurum diye. Buldum da gerçi. Şuraya gidelim. Bu tefekkür sunağı. Şura. Ha, burada şey vardı. En yakını nereye? Buraya. Orada bir kamp yeri gibi bir... Oo, oraya gireceğiz demek ki. Kamp, adamların kampı gibi bir yer vardı.
こっちに来い。
手に覚えがありそう。
Oraya girmemiştim bilerek, hani görevdir vesairedir diye. Kemik Kıran'ın görevini yapalım. Kemik, Kemik Kıran Muneji. Aynen, buraya kadar gelmiştim. Bunları görünce buraya girmemiştim.
泥豆。
Gel. Lan basılı tuttum, bırakmadım ki.
草の陰に入って忍び込む。ヘドラレスに住む。
斎藤様が探してるのはお めえだな。
Ne gizlisi Atsu.
あのお方のために死ね。
Kol mol gitti. Tamam mısınız? Lootunuz var mı? Lootunuz varsa verin. Bu ne? Silah. Neredesin? Kurayı kırayı diyorsun. Şu alttakini mi? Yok, alttaki çok oluyor. Ortadakine bakacağız o zaman. Giriş buradan mı?
何もねえ。そっちは何か見つけたのか。おい、その首跳ねてやる。
Ya hep şu gardı. Hop. Bunları görmeden toplamıyor. Oğlum. Ana giriş burasıymış. Ölmedin mi sen daha?
Neyse gidelim buradan ya. Herhalde burasıdır. Oradan bir giriş bulamadım ama. Ulan. Uiş. Ölmedim mi? Öldüm. Güzel. Uzun otların arasına girmeyin. Bura açılmıyor mu ya? Hepsini temizledikten sonra mı açılacak? Hih, ok yok. Eyvah eyvah, ok yok. Hay. O nasıl koşmak kız? Tamam herhalde. Ay yaktık herifi. Aynı yere geldim herhalde ya. Harbi dönüp dolaşıp aynı yere geldim. Buradan yukarı çık- çıkış var mı?
あいつが宗次だ。
間違いねえ。近く。
Kemik Kıran Muneji geldim.
ここであったがひゃくねんめ。その首を斎藤様への土産にするぜ。稼がせてもらおう。
Gelin oğlum. Beni ortaya mı çekmeye çalışıyorsunuz lan? Ah yetişmiyor. Önce siz ufaklıkları. Hah. Ah be, hızlıca atayım dedim. Ulan ne çın çın seri bir şekilde yaptın ya.
わかった、降参だ。
Ne teslim oluyor? Yok öyle. Atsu yapma.
わしを誰だ と思っている。
Alma teslimi, alma özü.
斎藤様の忠臣であるぞ。
Bana ne oğlum? Onu öldürmeye geldik zaten buraya.
骨 砕きの宗 地だろう。腕に見合わねえ異名だ。
出会え。
Kolcular mı? Zorla öldürecek kendini ya. Bak.
血まみれになれ。
Ah çok geç kaldım herhalde.
なんとかせい。
Kullanamaz mıyız yani o silahı? Niye öyle diyorsun öyle? Aç aç kapıları aç gelsin. Böyle terste kalınca sıkıntı oluyor. Kilitlenme olmaması kötü ya. Ne yapayım lan? Gene mi savaşacağız? Oo canım gitmiş. Canım gitmiş. Hangi ara gittim böyle? Sen hak ettin ama ölmeyi. Koruma yapmıyorum diye.
これでどうだ。
Ah ıskaladın mı? <laughs>
切れ。
Ha son hamle.
斎藤様のため死ぬなら本望。
だったら生け捕りにする。生き恥をさらしな。
Oo, lafı da soktu. Bunu canlı mı istiyorlardı ya? Öyle bir şey okudum sanki. Bir anlık. E burayı temizledik. Burası bizim özel alanımız oldu mu? Güvenli alan.
のろしを見てきた。
骨砕きの宗地だぞ。
見る影もないね。これが取り分。またよろしく頼むよ。
Eyvallah. Gözümsün. Kılıç seti acımasız bir acıdan biliyorsun. Toza dönen kemikler. Toz da atmadım ha bunlara. O da ayrı bir şey. Kemik Kıran Muneji kaydımız da böyle. Burası artık bizim mi oldu? Ha şey oyunun demosuna girdi. Muneji kaydı bu şekilde. Bir sonraki ödül avcısıyla devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.